Merhabalar. Stok raporlarında maliyet analizleri başlığı altında görecek olduğumuz seçeneklerimiz şunlar. Satılan ürünlerin maliyeti, satılan ürünler maliyet analizi ki burada genel analiz KDV'siz, cari hesap filtreli analiz KDV'siz, genel analiz KDV'li ve cari hesap filtreli KDV'li olarak ayrıldığını görüyoruz. Burada daha önce de gördüğümüz gibi parantez içerisinde belirtilmiş olan fiş tipi seçeneklerinin işaretleyerek raporumuzu almamız gerekiyor. Yani satılan ürünlerin maliyeti seçeneğinde toptan satış, perakende satış ya da satış fişi üzerinden raporlama yaparken seçim yapmamız gerektiğini görüyoruz. Hemen örnek olarak perakende satışı işaretleyerek satılan ürünlerin maliyeti raporumuza alıyoruz. Raporumuzda gördüğümüz gibi stok kodu, stok adı, satılan miktar, toplam fiyat ve toplam miktar ve fiyat bilgilerini görebiliyoruz. Maliyet analizi raporlarında dikkat etmemiz gereken bir noktada burada fiyat olarak ağırlıklı ortalama mı yoksa FIFO yani First In First Out fiyatlarımız mı kullanılacak? Bu konuda da seçme yapma şansına sahibiz. Gıda ürünlerinde genellikle olarak FIFO fiyatları geçerli olduğu için bu şekilde kullanmak da mümkün. Aynı zamanda satıştan iadeleri dikkate alma seçeneğini işaretleyerek maliyet analizi raporlarımızda bu şekilde de filtreleme imkanımız bulunmakta. Dilerseniz FIFO kullan işaretli seçeneğimizle birlikte yine şöyle KDV'li bir genel maliyet kar analizi raporuna örnek olarak bakalım.
Evet. Bu kez de FIFO fiyatlarımız üzerinden alınmış olan raporumuzu görüyoruz. Elbette bizim programımız ve bilgisayarımız demonstrasyon, yani tanıtım amaçlı bir program kullandığı için raporlarımızda çok yüksek sayıda ürün çıkmıyor. Ancak siz sürekli olarak kullanacağınız ve satışlarınızla muhasebe programımıza entegre olacağı için normal şartlar altında herhangi bir stok kodunu işaretlemeden ya da bir ürün belirtmeden alacağınız raporlar son derece geniş sayfalar dolusu raporlara dönüşebilir. Bu nedenle maliyet analizi raporlarımızı alırken başlangıç ve bitiş stok kodu belirlemek, stok adı yazmak ya da en azından stok tipi belirlemek raporumuzu daha net ve daha kısa olarak hedefine uygun bir şekilde almamızı sağlayacaktır. Yine buna da bir örnek vermek istersek, stok adını bildiğimiz bir ürünümüzü, mesela pilav pirinç ürünümüzü maliyet analiz raporunu alalım. Burada ürün adını tam olarak, yani stok adını tam olarak yazabilmek çok önemli. Yahut da eğer stok adından emin değilsek başlangıç ve bitiş stok kodlarından ulaşmaya çalışacağız. Örneğin bir nokta yazarak Enter'a bastığımız zaman bize ürün arama ekranını çıkartacaktır. Burada F5 arama butonunu kullanacağız. Stok adına pilav yazdıktan sonra F5 butonuna basarsak bize içerisinde pilav olan stoklarımızı çıkartacak. Pilav pirinci seçip çift tuşla tıklayarak mouse'umuzun yahut da Enter'a basarak bunu seçebiliriz. Ve başlangıç bitiş stok kodlarını Ctrl C, Ctrl V şeklinde kopyalarsak sadece bir tek ürüne ait olan örneğin maliyet kar analizi KDV dahil olarak görebiliriz. Gördüğümüz gibi net kar net olarak karşımızda.
Maliyet analizlerinde bir de cari hesap filtreli olarak maliyet kar analizi yapma imkanımız var. Buna da bir örnek vermek için muhasebe kartlarımızda kayıtlı olan bir cari hesabı, örneğin 120.07 kodlu cari hesabımızı seçerek burada belirttiği üzere toptan satış, perakende satış ve satış fişi. Dilersek bunlardan birini yahut da dilersek tamamını seçerek raporumuzu alabiliriz. Gördüğümüz gibi 120.07 kodlu cari hesabımıza yapılmış olan satışların maliyet ve kar, net kar da dahil olmak üzere analizini görebiliyoruz. Maliyet analizleri başlığındaki genel olarak raporlamalarımızın toptan satış, perakende satış ve satış fişi üzerinden alındığını görüyoruz. Buradaki tek farklı raporumuz çıkış fişi üzerinden alınan tüketilen ürünlerin maliyeti raporu. Raporumuzu almak için tıkladığımızda bize tüketilmiş olan ürünlerin toplam çıkışı, KDV'li KDV'siz fiyatları ve toplam maliyeti görebiliyoruz. Bir başka eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.